Ekskavatör leasing yöntemiyle alınması ile ilgili bir başlığı meclisimizde oy birliğiyle kabul edilmişti ama sehven tutanaklarda.
Terör devleti İsrail'in yıllardır Filistin halkına yönelik zulmü yeniden şiddetlenmeye başladı. Her Ramazan ayında olduğu gibi yine Mescid-i Aksa'yı hedef alan terör devleti İsrail, Filistin'de bebek, çocuk, yaşlı ayrımı yapmaksızın Gazze halkına saldırmakta ve soykırım yapmaktadır. Son saldırılarla birlikte Gazze'de 58 çocuk, 34'ü kadın olmak üzere 197 Filistinli şehit olurken 1235 Filistinli kardeşimiz de yaralandı. Saldırıların ilk gününden itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta İslam coğrafyası olmak üzere tüm devlet liderleriyle konu hakkında görüşmeler yapmış, Filistin'e yönelik şiddetin durdurulması için diplomasi yürütmüştür. Yalova Belediye Meclisi olarak bizler de yaşanan bu vahşetin bir an evvel son bulmasını, bu konuda tüm dünyanın adım atmasını temenni ediyor, İsrail'i kınıyoruz. Bildiğiniz üzere depremden önce Yalova'mızda inşaat izinleri 4 kattan fazlaydı. Yalova ilimizde 4 kattan fazla 1000 adetten fazla yapı bulunmaktadır. Bunlardan büyük bir çoğunluğu deprem sonrasında oluşmuş, imar haklarına istinaden oluşan mağduriyet kapsamında dönüşümlerini tamamlayamamışlardır. Bu hususta geçmişte 4 kattan fazla yapı ruhsatı ve iskanı bulunan binaların dönüşümü için bir adım atmak istiyorum. Ruhsatlı ve iskanlı yapıların dönüşümü için eski hakların iadesi ile ilgili belediye meclisimize plan notu teklifimi sunuyorum. Yalova'mızın kentsel dönüşümü açısından çok önemli bir adım olduğunun altını çizerek hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.